Türkler ve Kürtler neden aynı yabancı ülkelere göç etti? Ortak göç yolları. 1960'lı ve 1970'li yıllarda Batı Avrupa ülkeleri işçi ihtiyacı nedeniyle Türkiye ile anlaşmalar yaptı. Bu anlaşmalar sayesinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak hem Türkler hem de Kürtler Avrupa'ya misafir işçi olarak göç etmeye başladı. Bu göçün temelinde etnik köken değil, ekonomik fırsatlar yatıyordu. Göçün ana sebepleri. Ekonomik nedenler. Türkiye'nin o dönemki ekonomik koşulları, Türkleri ve Kürtleri Avrupa'da daha iyi bir yaşam arayışına yöneltti. Sosyal ağlar. Avrupa'da ilk yerleşenler, daha sonra ailelerini ve akrabalarını yanlarına çağırdı. Bu durum, her iki grubun da aynı bölgelerde kalıcı topluluklar kurmasını sağladı. Siyasi nedenler, özellikle 1980'lerden sonra siyasi istikrarsızlık nedeniyle gerçekleşen göçler de zaten yerleşik olan bu toplulukların yanına yöneldi. Bu ortak tarihi ve benzer nedenleri taşıdıkları için Türkler ve Kürtler aynı coğrafyalarda paralel diaspora toplulukları kurmuştur. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.